Böyle azarlanan bir kişi olmasaydım diyerek pişmanlığını dile getiriyor. Yani İslam tarihinde bazen böyle üzücü, hoş olmayan hadiseler de meydana gelmiştir. Yani burada da Allah-u Teala onun için ben Müslümanım diyen kişiye siz kötü bir davranışta bulunamazsınız, savaşlarda onları öldürmeye kalkışamazsınız diyerek bir nevi uyarıda bulunuyor. Yine Araf suresinin yüz doksan dokuzuncu ayetinde de Estağfurullah Huzil afve ve mur bil urfi ve a'riz anil cahilin. Sen diyor yine de affa sarıl, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Yani daima affedici olun. Bir kişi sizinle beraber bazı yanlışlıklar yaptıysa size karşı siz yine de affedici olun, iyilikle davranın. Hani bir söz var ya, edep bir tac imiş nuru hüdadan, giy ol tacı emin ol her beladan diye bir söz var. Yani edepli olmak, adaplı olmak, iyi davranışlarda bulunmak. Müslümanın özelliği bu. E ya peki biz iyi davranışlarda bulunuyoruz da bize iyi davranışlarda bulunulmuyorsa, yani bize karşı kötü bir davranış sergileyenlere ne yapmalıyız denildiğinde bunun da yine cevabını Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz aziz kardeşlerim. Çünkü Müslümanın her davranışı Allah'ın emirlerine uygun bir özellikte olmalı. Cenab-ı Allah Fussilet suresinin otuz dördüncü ayetinde bakın ne buyuruyor esasında. Ve la testevil hasenetu ve leseyye. İyilikle kötülük bir değildir. Yani iyilik ve kötülük aynı kefeye koyulmaz. Yani terazinin iki yönü var ya, iyilik ve kötülük aynı değildir. <clears throat> İdfa billeti hiye ahsen. Sen sana yapılan kötülüğü en güzeliyle karşılık vererek cevaplandır. Yani sana kötülük yapılıyorsa bile sen yine iyilikle karşılık ver diyor Cenab-ı Allah. فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَم۪يمٌ diyerek Allah-u Teala sözünü tamamlıyor. Ne demek bu?
O zaman yani sen sana kötülükle davranan kişilere de iyi davranış sergilersen o kötü olan kişiyle aranda samimi ve sıcak bir dostluk olduğunu göreceksin. Aziz kardeşlerim, insanları yaratan ve bu insanların içerisine huy, karakter dediğimiz duyguları yerleştiren Cenab-ı Allah insanı en iyi biliyor değil mi? Kıyamete kadar gelecek olan, yaşayacak olan insanların da özünü, sözünü, her şeyini Allahu Teala en iyi bir şekilde biliyor. Bu bilgisiyle Allahu Teala zaten ayetlerini indiriyor. Allahu Teala burada kötülük yapanların bile iyilikle muamele görmesini, yani sana bir kişi haksızlıkla, kötülükle davranış gösteriyorsa sen yine de ona iyi davranış göster. Böylece o kişinin de utanarak sana yöneleceğini, artık sana iyi bir davranış sergileyeceğini göreceksin. Ya olur mu hocam, ben adam bana kötü davranışta bulunuyor da nasıl ona iyi davranışta bulunacağım? Veya bulunuyorum, onu da yapıyorum ama adam hala kötülüğüne devam ediyor. O zaman haşa Allahu Teala Kur'an'da yalan söylemeyeceğine göre o karşımızdaki kişide insanlık yok demektir. Yani biz iyi davranıyoruz, iyi muamelede bulunuyoruz. Hatta bize kötü davranışta bulunsa bile iyi davranışta bulunuyoruz. O hala kötülüğüne devam ediyorsa, yani Allahu Teala'nın dediği gibi samimi ve sıcak bir dost olmuyorsa, o zaman o kişi iki ayaklı bir hayvandır. Yani insan olan böyle yapmaz. İnsan olanın davranışını Allahu Teala burada Fussilet suresinin otuz dördüncü ayetiyle çok net bir şekilde açıklıyor. Kötü davranışta bulunan kişilere siz iyilikle karşılık verirseniz onlar da size o zaman samimi bir dost olacaktır diyor. Bunu bir misalle anlatarak sohbetimizi bitirelim aziz kardeşlerim. Peygamberimizin torunu Zeynel Abidin Hazretleri vardı. Hazreti Ali'nin oğlu olan Hazreti Hüseyin'in çocuğu, yani Hazreti Ali'nin de torunu olmuş oluyor ama Peygamberimizin de. Bir gün kendini bilmez bir şahsiyet Hazreti Hüseyin'in oğlu olan Zeynel Abidin Hazretlerine saygısızca hakaretlerde bulunuyor. Ağzına geleni söylüyor. Söylüyor da söylüyor. Hazreti Zeynel Abidin Hazretleri de hiç sesini çıkarmadan o şahsı dinliyor, dinliyor. Nihayet karşısındaki bu hakaretler yağdıran, sözlerinin içerisinde iftira da bulunan, yani Zeynel Abidin'e iftira da atmış olan o şahıs adeta konuşmasını bitirip yorulup susunca o ana kadar onu dinleyen Zeynel Abidin Hazretleri elini açıp Allahu Teala'ya dua ediyor. Ya Rabbi, bu şahsı